Hadi dayı hadi.
Çi karar standın? Celil bir şey de. Karar ne?
Olmadı. Öldürecekler bizi. Kan akacak.
De artık.
Ya nedir baba, bir şey çıksın ağzından kurbanın olam.
Dilan'ımı vermem. Küçük o da. 11'ini bitirmedi.
Benim kanımdan olacak. Başka çaresi yok.
Kim bulacağız baba?
Sen naneyi ye, biz temizleyelim. Sonra da de ki kimi bulacağız baba.
Nereden baksan 3-5 ay sonra 18 yaşına girmeyecek mi? Zaten artık reşit oldu mu biz yırtınsak da bize para mara vermezler. Hem fena mı olur? Ağaya has kızını vermiş olursun. Musluk bir taraftan tıkanır, diğer taraftan açılır.
Ulan ne diyorsun hırbo?
Sıla diyorum baba. Sıla'yı verelim ağaya.
Sıla mı? Anana ne diyeceğiz? Sana yalan söyledik. Aslında kızın yaşıyor. Bedar'ın kalbi dayanır mı buna?
Sıla kızım. Efendim anne. Terzi geldi, biliyorum çok sıkıldın ama bu son prova. Hadi gel canım. Balık gibi şuna bak.
Dilan, süpürge bitince hamur yapalım kızım.
Ya da
De.
sana bir şey diyeceğim.
Kız sen içeri. Bir şey diyeceğim ama hır çıkarmak yok, tamam mı? Hem söyleyeceğim şeye kızmayacaksın, çok sevineceksin.
Ne diyeceksen de herif, işim gücüm var.
Hani kızın Sıla.
Ne diye yüreğime tuz basıyor? Rahmetliyi hatırlatıp da yüreğimi yakma.
Ya o zaman öyleydi, öyle söyledik. Kızın Sıla ölmedi, yaşıyor.
Sen ne diyorsun herif? Alay mı geçiyor benden?
Ya ne alay geçmesi Bedar? Sana müjdeli haberi veriyorum. Sıla ölmedi, yaşıyor Allah Allah. Bedar.
Ay harika olmuş. Çok yakışmış. Prensesler gibisin Sıla'cığım.
Ay sahi mi anne, güzel oldu değil mi gerçekten?
Çok güzel oldu, çok yakıştı sana. Mezuniyet töreninin en güzel kızı sen olacaksın. Ne zaman teslim edeceksiniz? Yarın sabah. Aman gecikmesin lütfen. Öğlenleyin burada olsun çünkü akşama kadar anca hazırlanır.
Ay anne.
Niye? Yalan mı? <laughs> Senin 3 saat sürer hazırlanman. Değil mi dadı?
Bunca yıl göz göre göre nasıl içim yaktı? Bana bu acıyı nasıl yaşattın? Hiç mi insafın yok herif? Nerede kızım? Nerede?
Ya nerede olacak? Onların yanında gene.
Nasıl peki? İyiyim. Hasta mı öldü dedin?
Ya iyidir, rahatı yerindedir.
Madem iyidir, bunca yıl niye yok yere beni kandırdın ha? Hiç mi insafın yok senin? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun?
Ya sakin ol Bedar.
Ya ana Allah'ını seven yapma. Dur ana.
Sen de biliyordun değil mi? Hepiniz de püh! Daha boyunuz bosunuz devrilsin. Kanlı bıçaklara gelin. Dağ altında can verin inşallah.
Ya deli deli konuşma Bedar. Bütün bunları keyfimizden mi yaptık? BYG yurt dışına nasıl gönderdik? Böbreğini nasıl ameliyat ettirdik? Her ay Sıla için para gönderdiler Bedar. Bunlar duayla olmadı. O tarlayı, bu evi nasıl aldık Bedar?
Terlet batsın. Kızımı aldın elimden. Parayı sattın.
Ya ana yapma, Allah aşkına yapma ana.
Çekil.
Nari, su getir anama Nari.
Ya nasıl vermişsem Sıla'yı sana öyle geri getireceğim Bedar.
Azat! Hazırlan oğlum, İstanbul'a gidiyoruz. Yarın akşam orada olacağız.